Altınova ilçesinde çocuğunuzu büyütmek ister misiniz? Neden?
Vallahi büyütmek istemem çünkü Altınova'da çocuklarla ilgili hiçbir aktivite yok. Bölüm yok yani oynayabilecekleri parktan başka.
Tabii ki Altınova'yı seviyoruz. Neresi, nereye gidersek gidelim Altınova'yı arıyoruz. Altınova gibi güzel yer yok. Diyorlar ya altın şehir. Gerçekten altın şehir.
İsteriz ama şu an yaşlıyız, çocuğumuz yok. Yoksa isterim, torunlarımı büyütmek isterim.
Tabii isteriz büyümesini.
E, Altınova'da oturuyorsak tabii ki Altınova'da büyüteceğiz. Yani çocuğu başka yere gönderme şansımız yok. Mecbur babasıyla beraber, beraber olacak.
Bayağı da gelişmiş yer. Neden neden yani şey yapmayayım ki yani?
Neden? İş alanı çok ve sakin bir yer.
Büyütmek istemem çünkü burası çok göç aldı. Yani çok bekar var burada. Ee, bekar evleri de Altınova'nın içinde olduğu için pansiyon çok ve bu da bir şey olarak, bir baba olarak sakıncalı durum. Yani herkesin niyetini bilemiyorsun. Art niyetli insanlar da çok geliyor buraya. Yani onun için yani bu pansiyonların Altınova'nın içinde olması normal değil yani. Ondan dolayı çocuk büyütmek biraz sakıncalı. Dikkat ediyoruz. Bakkala bile gönderirken dikkat ediyoruz yani.
Gelişmek için, her şey için ben istiyorum annem.